Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de kuplajlı devrelerden bir tane e, örneğimiz var. Şimdi arkadaşlar biz burada e, bizden istenen devreyi çözmemiz gerekiyor. Böyle bir kuplajlı devre verildiği takdirde bize yapmamız gereken arkadaşlar ilk olarak e, farklı bir yöntem mevcut. Direktmen şöyle üçgen, kare, üçgen ve bu şekilde üçgen, kare, yuvarlak, üçgen, kare, yuvarlak. Bunu çizdik. Sonrasında arkadaşlar bunlara numara veriyoruz. bir bir, bir iki, bir üç, bir bir, bir iki, bir üç, bir bir, bir iki, bir üç. Aynı şekilde bu sefer buna iki bir, iki iki, iki üç, iki bir, iki iki, iki üç, iki bir, iki iki, iki üç. Neyse üç bir, üç iki, üç üç, üç bir, üç iki, üç üç, üç bir, üç iki, üç üç. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar çözmeye başlayalım. Bu bizim şu kısmı bizim sorumuz. Bu bizim örnek kısmımız arkadaşlar. Cevap diyelim. Şimdi arkadaşlar burada e, bizim ilkten bir çevre almamız lazım. Her göz için. Zaten şurada bir, iki, üç tane e, ayrı ayrı yazmamızın sebebi de üç tane ayrı gözden oluşmasından dolayı arkadaşlar. Şimdi bunu çözmeye başlayalım. Şimdi şunlar neyi temsil ediyor arkadaşlar? Bize burada e, çevreyi alırken normalde bire bir, bire iki olarak almamızı tavsiye edildi ve bu yöntemle denklemlerimizi yazılmamız tavsiye edildi. Bu sayede hatasız bir şekilde denklem yazma imkanımız vardır arkadaşlar. Şimdi yazmaya başlayacak olursak arkadaşlar. Şimdi şu bir bir, bir iki, bir üç olayını da isterseniz anlatayım hemen. Birinci göz, Burası ikinci göz. Burası da üçüncü göz arkadaşlar. Şimdi birinci gözde üçgende arkadaşlar birin birine bakıyoruz. Üçgende bir, e, birinci gözde üçgende iki tane olmak zorunda arkadaşlar. bire birde e, üçgende birinci gözde iki tane e, üçgen olduğunu gördük. Yine birinci gözde bire iki, yani hem birinci göz hem ikinci gözde birer tane olmak zorunda arkadaşlar. Bu da mevcut. Birinci göz bir üç diyor. Üçüncü şey üçgen arkadaşlar birinci gözde var. Üçüncü göze bakıyorsunuz. Üçgen yok arkadaşlar. Bunu sildik. Sonrasında yine buraya bakalım. Burası bizim karemiz. bire birde arkadaşlar gördüğümüz üzere bir tane kare var. Başka yok. Bunu çarpı bire iki. Arkadaşlar birinci karemizde bir tane, e, birinci gözümüzde bir tane kare var. İkinci gözümüzde de bir tane daha kare var arkadaşlar. Bu da mevcut. Birinci gözümüzde bir üç arkadaşlar. Birinci gözümüzde kare var. Üçüncü gözümüzde de kare var. Bu da mevcut arkadaşlar. Sonrasında yuvarlığa bakalım arkadaşlar. Birinci gözümüzde yuvarlak yok zaten. Direktmen siliyoruz arkadaşlar. bir iki yine birinci gözümüzde olmadığı için sildik. bir üç yine sildik arkadaşlar. Şimdi bu da demektir ki arkadaşlar biz dört tane buradan e, karşı gözlere dayalı birer tane denklem yazacağız. Onun haricinde bir de kendi çevresi var arkadaşlar. Çevremizi de yazalım arkadaşlar. Birinci göz için. İlk olarak arkadaşlar kendi çevresini yazıyoruz. bir artı J iki diyoruz. Bu direkt I birin e, üzerinden sadece dolaştığı devre elemanlarını gösteriyor. Sonrasında arkadaşlar artı dedik. Bu sefer I bir ile I ikinin üzerinden geçtiği kola bakıyoruz arkadaşlar. İlkten kol elemanlarını yazıyoruz. dört ohmluk bir direnç artı J üç ohmluk bir tane de bobinimiz mevcuttu. Bunun üzerinden arkadaşlar ilkten birinci gözü yazdığımız için I bir büyüktür diyoruz. O şekilde yapıyoruz. I bir eksi I iki. Sonrasında arkadaşlar birinci gözümüz normalde bitti. Bundan sonrası şu yaptığımız işleme dayalı olacak arkadaşlar. İşte burada ne diyecektik? Birinci göz birin biri. Birinci gözde üçgene baktım var. Sonra birinci göz e, birinci gözde iki tane üçgen var mı diye bakacaktık. Var diyecektik. Yazacaktık. Bu sefer üçgenimiz ne? J on beş.
Artı diyoruz arkadaşlar. Niye artı diyoruz? Burada e, üçgenden çıkıyor. Burada da üçgenden çıkıyor arkadaşlar. O yüzden artı dedik. Farkındaysanız arkadaşlar birin biri diyor. Ha, yani birinci gözde iki üçgende arkadaşlar kol akımının çıkışında arkadaşlar. Bakın burada kol akımı geçiyor. Çıkışta üçgen var. Bu bobinden de yine giriyor. Yukarıdan girdi, aşağıdan çıktı. Yine çıkışta üçgen var. O yüzden artı diyoruz. Ee, iki tane olduğu için de başına iki çarpanı geliyor arkadaşlar. İki tane olduğu için başına iki çarpanı geliyor. iki çarpı J on beş. J on beş dedik arkadaşlar. Çarpı e, şu bir bir rakamlarının ikincisini alıyoruz arkadaşlar. İkincisi de I bir, yine I bir olarak yazdık. İkincisi her zaman baz alınacak. Şimdi geçelim diğerine arkadaşlar. bir iki dedik. Birinci göz arkadaşlar baktık. Üçgende birinci gözden çıktı. Sonra ikinci gözün arkadaşlar gene üçgenine bakıyoruz. İkinci gözde ise arkadaşlar akım yönü yukarı doğru olduğu için burada bobine girerken e, gösteriyor. Bu da demektir ki buraya ters işlem olduğu için ters işaret. Burada çıkarken, burada girerken olduğundan dolayı eksi işaretini koyduk arkadaşlar. Eksi J on beş dedik. Ancak burada e, bir iki olduğu için bu sefer ikincinin gözünü al, şey iki I iki değerini aldık arkadaşlar. Birazcık bu da ilk örneğimiz arkadaşlar, o yüzden normal karşılayın beni lütfen. Ardından yine bu bir üç zaten yok dedik. Bu noktada üçgenimiz tamamlandı. Bu sefer kareye bakıyoruz arkadaşlar. Karede de yine bir bir yok dedik. Yani birinci gözde iki tane kare olması gerekiyor. Ancak bir tane kare var. Sonra birinci gözde yine arkadaşlar bir tane kare var. bir iki dediğimiz arkadaşlar. ikiye bakıyoruz. Bu sefer de ikinci gözde de yine kare var. Burada da arkadaşlar ince nokta. Birinci gözün karesiyle ikinci gözün de karesi bu aynı noktayı karşılaştırmayın, yoksa yanlış yapmış oluyorsunuz. Birinci gözde kareyi bir kere aldınız mı diğer gözde farklı bir kare e, sembol aramak zorundasınız. O yoksa zaten yoktur diyeceksiniz. bir iki dedik. Burada da e, burada ne dedik? Birinci akım bobinden e, çıkarken kare var. Yine ikinci akımda da yine bobinden çıkarken kare var. O zaman artı diyoruz arkadaşlar. bir iki e, kare. Bu sefer kare ne? Artı yirmi beş. Şey, J yirmi beş. yirmi beş. Bakın arkadaşlar bir iki iki dediği için I iki kısmını aldık. Sonra arkadaşlar bir üç. bir üçe bakıyoruz arkadaşlar.
bir üç kare. Gene birincisinde çıkarken kare var. Ee, üçüncü gözde ise I üç akımı arkadaşlar bobine girerken kare var. Yani tam zıttı arkadaşlar. Birinde çıkarken birinde girerken mevcut olduğu için buna da eksi diyoruz arkadaşlar. J yirmi beş I üç diyoruz arkadaşlar. Bu noktada. Bir de arkadaşlar yüz voltumuz vardı burada. yüz voltu da buraya arkadaşlar eşittir yüz volt olarak yazdık arkadaşlar. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar birinci gözümüz bitti. Şimdi geçelim ikinci göze. İkinci göze bakıyoruz arkadaşlar. Birazcık daha hızlandırmaya çalışacağım yapabilirsem. ikiye bir. ikiye bir diyor arkadaşlar. İkinci göz, birinci göze bakıyoruz. Üçgen ikinci gözde bir tane var. Birinci gözde var. İkinci gözde üçgen girerken birinci gözde çıkarken arkadaşlar. O yüzden bir kere burası e, buna başlamadan önce tabii ilk olarak kendi çevresini alacağız arkadaşlar. Kendi çevresini alırken de arkadaşlar yine ilkten tek başına I iki akımının geçtiği e, elemanın kendisini yazıyoruz. J on dedik çarpı I iki. I iki sadece J on'dan geçti. Bunu yazdık. Ardından da bir bunu bir bunu yazacağız. Artı diyoruz arkadaşlar. dört ohm artı J üç çarpı dedik arkadaşlar burası. I iki eksi I bir. Sonrasında artı dedik. Bu sefer sağdaki kolu yazıyorum. altı ohm artı J beş. Bunda da arkadaşlar I iki eksi I üç. Bunu da yazdıktan sonra şöyle I üçü de yazdıktan sonra arkadaşlar kendi çevresini yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar buradaki devreye bakabiliyoruz. Buradaki şekle. iki bir dedik. İkinci göz, birinci göz. İkinci gözde e, üçgene giriyor arkadaşlar. Birinci gözde ise çıkıyor. O yüzden eksi diyoruz. J e, üçgenimizde on beş. on beş. Ancak sağda bu sefer bir rakam olduğu için arkadaşlar I bir alıyoruz.
I biri aldık. Şimdi yine bu var dedik. I iki, iki iki dedik arkadaşlar. iki iki ikinci gözde sadece bir tane üçgen var arkadaşlar. O yüzden bunu yok diyoruz. iki üç. İkinci gözde bir tane var. Üçüncü gözde üçgen yok arkadaşlar. Tekrardan çarpı yaptık. İsterseniz ilkten bunları yapalım. Kareye bakıyoruz. iki bir dedik arkadaşlar. İkinci gözde kare var. Birinci gözde de kare var. Bunu alacağız. iki iki. İkinci gözde iki tane kare var. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. iki üç. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Ee, yuvarlığa bakacak olursak iki bir. İkinci göz, birinci göz. Birinci gözde arkadaşlar yuvarlak yok. O yüzden bu çarpı. iki iki. İkinci gözde yuvarlak bir tane burada, bir tane aşağıda olduğu için mevcut. iki üç. Bu da mevcut arkadaşlar. Şimdi yapacak olursak arkadaşlar hemen ee, şimdi birin iki biri yazdık. Bunu yazdıktan sonra iki bire tekrardan geçiyoruz. Kare iki bir. Kare iki bir. İkincisi kare ee, şuraya bakıyoruz pardon. Birincisini çünkü buradan alacağız. İkincisinde arkadaşlar bobinden çıkarken kare var. Birincisinde de yine bobinden çıkarken kare var. O zaman arkadaşlar artı diyoruz. J kare yirmi beş. yirmi beş. iki bir dediği için yine I bir. Sonrasında iki iki diyor. Kare iki tane olduğu için birisinde giriyor, diğerinde ise çıkıyor. Eksi diyoruz arkadaşlar. J yirmi beş çarpı iki diyoruz. Bir de çarpı I ikimiz var arkadaşlar. Ben şunu şöyle kaydırayım biraz. Sonra arkadaşlar iki üç. Kare iki üç. Arkadaşlar burada giri, e, bobine giriyor. Bu, buradaki üçüncü I üç de yine bobine giriyor. Bunda da arkadaşlar artı J, J dedik. yirmi beş. Ancak bu sefer I üç dedik. Bunun devamını aşağıya yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben yazayım. Yuvarlığa bakıyoruz arkadaşlar. Bunu bitirdik. Yuvarlakta iki iki. Yuvarlakta iki iki arkadaşlar. Yukarıda bobinden giriyor. Aşağıda da bobinden giriyor. O zaman arkadaşlar artı diyoruz. Ee, yuvarlak J yirmi.
iki çarpı J yirmi çarpı I iki diyoruz arkadaşlar. iki üç kaldı. iki üç arkadaşlar. ikiye buradan bakıyoruz. üçe de buradan bakacağız. I iki bobine girdi arkadaşlar. I üçte ise bobinden çıktı arkadaşlar. O yüzden eksi J yirmi dedik. Bu sefer I üç aldık. Eşittir sıfır. Burada bir gerilim kaynağı olmadığı için eşittir sıfır dedik arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra bu sefer arkadaşlar üçüncü gözü yapıyoruz. Şimdi üçüncü gözde de yine e, karıştırmayalım arkadaşlar. İlk olarak kendi çevresini alıyoruz. Kendi çevresinde de ilk olarak sadece I üç akımının geçtiği e, kolları aldık arkadaşlar. Burada yedi e, J yedi ohm var. Şurası on. Burada sekiz ohm var. Burada da eksi dokuz J var. Şöyle hemen direnci başa yazdık. sekiz artı J yedi sonra eksi J dokuz. Bu arkadaşlar sadece I üç akımının geçtiği kollar. Artı dedik arkadaşlar. Bu sefer I üç ile I ikinin geçtiği kolları yazıyoruz. Başa direnci yazdık. altı artı J beş dedik. Ee, tekrardan I üç eksi I iki dedik. Bitirdik. Şimdi bunu da devam ettirirsek arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar bu sefer yine. Üçgen I bir şey üçüncü göz için üçgene bakıyoruz. Üçüncü gözde üçgen yok arkadaşlar. Direkt silelim bunları. Hiç uğraşmayalım. Üçüncü gözde hiçbir şekilde üçgen olmadığı için direkt siliyoruz. Üçüncü gözde kare arkadaşlar. Üçüncü gözde kare var. Birinci gözde kare var. Bunu alacağız. Üçüncü gözde kare var. İkinci gözde kare var. Bunu alacağız. Üçüncü gözde arkadaşlar iki tane üçgen olması, şey kare olması lazım. Ancak üçüncü gözde sadece bir tane kare var. Başka kare olmadığı için bunu almıyoruz. Yine üçüncü gözde arkadaşlar üçe bir yuvarlak. Üçüncü gözde yuvarlak var. Birinci gözde yuvarlak yok arkadaşlar. Bunu almıyoruz. üçe iki. Üçüncü gözde yuvarlak var. İkinci gözde yuvarlak var. Aldık. üçe üç. Üçüncü gözde iki tane yuvarlak olması gerekiyor. Ancak bir tane yuvarlak var. Bunu da almıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra şimdi bunları işleyelim arkadaşlar. üçe bir demişiz. üçe bir. Üçüncü gözde arkadaşlar e, kareye bobinde giriyor. Birinci gözde kareden çıkıyor arkadaşlar. O zaman hemen eksi J Karemiz J yirmi beş. yirmi beş çarpı, bakın arkadaşlar üçe birdi, sağ taraftaki bir rakamından dolayı I bir akımını aldık. Sonrasında üçe iki dedik arkadaşlar. Kare. Burada girdi. Diğer e, kolda ise burada da girdi arkadaşlar. Bunu artı J dedik. Kare yirmi beş dedik. yirmi beş bu sefer I iki arkadaşlar. İkincisi olduğu için üçe iki olduğu için. Sonra üçe iki gene bu sefer sadece yuvarlak arkadaşlar bakıyoruz. Yuvarlak. Üçüncüsünde bobinden çıkıyor arkadaşlar. I üçte bobinden çıkıyor. I ikide ise bobine girerken daha yuvarlak var. O yüzden burası zıt arkadaşlar. Bunu da eksi J e, yuvarlak yirmi. yirmi çarpı I iki eşittir sıfır. sıfır da geriden gerilim kaynağı olmayışından arkadaşlar. Bunu da yaptık arkadaşlar. Toparlarsak bunu da biraz toparlaması zor olacak. Bütün hepsini yazmak zorundayız. Hepsini yazmaya kalkarsak ne olur? I bir burası var. Burasını dağıtmamız lazım. Tamamıyla iş çıkacak ama bir deneyelim. I bir çarpı burada bir kere bir tane I bir var. Sonra dört tane de burada I bir var. Etti beş I bir arkadaşlar. beş I bir. Burada beş I bir var. Sonra J iki olarak bir tane I birimiz var. Bir tane de burada üç tane burada J üç. Bu da etti mi J beş. J beş. Burası J otuz. J otuz beş etti arkadaşlar. Sonrasında J otuz beş artı J otuz beş I bir dedik. Burası gitti. Burada da I ikiler var. I birimiz bitti. Gelelim I ikiye. I iki eksi dört tane burada var. O kadar. Eksi dört I iki. Başka var mı? Başka yok. Sonrasında arkadaşlar eksi J üç. iki, üç tane eksi J üç var. Bu gitmişti. Burada eksi on beş var. Etti eksi on sekiz. Ee, eksi on sekiz artı yirmi beş daha yedi artı J yedi I iki dedik arkadaşlar. En son olarak arkadaşlar eksi yirmi beş I üçümüz var. Eksi J yirmi beş I üç eşittir yüz. Bunu dedik. Bu birinci gözdü. İkinci göze bakalım arkadaşlar. Yine I bir eksi dört I bir eksi dört I bir tamam. Sonra J'li kısmını yazacağız yine. Eksi üç J e, I bir dedik. Sonra buradan da eksi on beş J var. Şimdi eksi on sekiz J yaptı. Heh, şimdi burada artı yedi J artı J yedi I bir. Bu da tamam. Diğerleri I iki, I üç. Şimdi buradaki gitti. Bu da gitti arkadaşlar. Şimdi I ikiye bakıyoruz. I iki sadece rakamlı olarak bakarsak dört I iki burada var. altı I iki de burada var arkadaşlar. Etti on I iki. on I iki şurada gitmişti. on I iki artı on I iki değerimiz burada var arkadaşlar. Şimdi J'li olanları yazacak olursak J on burada var. Artı üç de burada var. on üç. Şimdi bu da git. on, on üç, on sekiz, on sekiz, on sekiz eksi elli ne yapar? otuz iki. otuz iki eksi otuz iki oldu. Ee, burada da artı kırk var. Artı iki oldu. Artı iki J I iki veyahut da J iki I iki dedik. Şimdi I ikilerimiz de gittiği için I üçlerimiz kaldı bir tek arkadaşlar. Eksi altı burada var. Eksi altı. Bir tek eksi altı I üç buradan geliyor. Sonrasında eksi beş J var. Eksi beş J buradan artı yirmi beş J var. Bu da artı yirmi oldu. Buradan da eksi yirmi olduğu için J yirmi, J I üçler birbirini götürmüş oldu. Bu da eşit arkadaşlar sıfıra. Üçüncü göz için şurası zaten burası arkadaşlar eksi J iki olarak kaldı. Burada I bir bir tek bu var. Eksi J yirmi beş I bir. Sonrasında bu gitti. I ikilere bakacak olursak eksi altı I iki burada var. O kadar. Ee, eksi altı I iki. Şu gitti. Sonrasında artı yirmi beş I iki, eksi yirmi I iki. Bu da arkadaşlar beş I iki yapar. beş J I iki artı J beş I iki. Ee, en son bir saniye J beş I iki burada var. Buradan beş kalıyordu. Burada da eksi, buradan da sıfır arkadaşlar. Şurasını sıfırlamış olduk. I ikiler birbirini götürmüş oldu. Şurası komple gitti. Ne kaldı? I üç burada kaldı. Bir de burada kaldı. Artı diyoruz arkadaşlar. sekiz I üç. Bir de burada altı varmış. Ee, altı artı sekiz on dört I üç. Sonrasında eksi iki burada var. Artı beş burada var. O da ne yaptı? Eksi şey artı üç I üç. Bu da artı J üç I üç eşittir sıfır. Bu da böyle getirdi arkadaşlar. En son bunları matrise yazıyoruz zaten. Matriste I bir kısmını yazacak olursak beş artı J otuz beş. Sonrasında yine I bir burası eksi dört artı yedi J. Aşağısı da eksi J yirmi beş. I ikiye bakacak olursak eksi dört artı yedi J. Ee, aşağısı on artı iki J. Bir altı da eksi altı. Sonrasında buraya bakıyoruz. İkileri yazdık. üç. Eksi yirmi beş J.
Sonra buraya baktık. Eksi altı. Aşağısı da arkadaşlar on dört artı J üç. Bunu da yazdık. I bir, I iki, I üç eşittir dedik arkadaşlar. Birincisinde bir tek yüz var. Diğerleri sıfır. Evet arkadaşlar. Denklemine kadar yazdık. Bundan sonrasında da bildiğimiz matris çözümleri yapıyoruz. Bu kısmı yapmamıştık normalde notlarımızda ancak en azından doğru olduğunu göstermiş olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Kusura bakmayın arkadaşlar hatalarımızda. Bir dahaki örneklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Her türlü desteğinize de açığız arkadaşlar. Teşekkürler.